Yıllar sonra Türkiye'nin yaşadığı bir kabusu bir kez daha gündeme getirdi. Kabustan da beter. Eskiden en azından yarışmaya katılıyorduk. Şimdi finallere katılamıyoruz. Duruma en çok kızan isimlerden biri de e, yıllardır artık Türkiye'de Eurovision denince akla gelen ilk ve tek isim Bülent Özveren oldu. E, Bülent Bey şu anda Almanya'dan canlı yayında telefon attığımızda. Bülent Bey, iyi akşamlar.
Uganda'dan iyi akşamlar Cüneyt.
Ee, nasılsınız diyeceğim. Dün biraz böyle yayını e, kızgınlıkla telefonu kapattınız gibi geldi bana ama. <laughs>
Vallahi çok haklısın ama Cüneyt yani, yani sonuçta bağlantılı değil bu olayım. O bir müzik olayıdır. Birçok sebepten dolayı puan alırsın almazsın, o ayrı bir keyfiyet. Yaşadıklarımız anlatılır gibi değil burada. Hakikaten anlatılır gibi değil. Yani ikiye ayırmamız lazım. Bir, Türkiye ya da dünyaya yayınlanan görüntüler var. Bence onlar çok başarılı. Mükemmel bir sahne, mükemmel bir ışıklandırma. Ses benim kulaklığıma iyi geliyor bilmiyorum. Seste bir problem var.
Gayet iyi geliyor. Biz gayet iyi duyuyoruz sizi.
Hayır, hayır bir şey anlamda e, şovun sesi de iyi geliyor muydu size Türkiye'ye?
Şovun sesini de biraz alttan bir şekilde duyuyoruz.
Peki.
Dün gayet iyi geliyordu. Şovun sesi mükemmeldi dün.
Anladım.
Ee, yayını soruyorsanız.
Doğru. Dolayısıyla evet, yani yayın çok iyi.
Yayın mükemmeldi ama sizin sesiniz bozuktu.
Evet.
Hiç anlaşılmıyordu. Yani telefon şimdiki gibi de değildi.
Şimdi <laughs> bak şimdi
Hiç anlaşılmayan bir telefon bağlantısıydı.
sen de yurt dışından defalarca yayın yaptın. Girersin naklen yayın kulübesine, basarsın düğmeye, işte İstanbul Merkez dersin, ben hazırım burada. E ben saat Türkiye saatiyle yirmi bir yirmi beşte başladım düğmeye basmaya. Ankara'dan cevap gelmiyor. Ankara beni duymuyor. Teknisyenler haber verdik, bir problem var dediler. E çözüm problemi, çözülmüyor problem. Allah'tan ben böyle bir aksiliği akıl ettiğim için özel telefon hattı çektirmiştim ki hani eğer mikrofon hatlarında bir problem olursa telefonla yayın yapalım diye. Neyse bir ara gelip baktılar, iki tane mikrofon hattı var. Ben sağdakini kullanıyordum, Erhan Konuk da sol tarafta oturuyordu. Benimki katiyen çalışmıyor, Erhan'ınki çalışıyor gibiydi. Fakat orada da bir sorun var diyor, diyorlardı. Sen şimdi düşünebiliyor musun? Bütün bunlar oluyor ve bu arada Ankara canlı yayına bağladı, onu cep telefonuyla hallettik. Bir de baktım ki saate bir dakika kaldı yayına girmemize. Ve bizim oradaki hala mikrofonlar tuhaf. Dedim ki şey Erhan'a, sen başla yayın, abi sen başla ne olur dedi, bu karambolda ben başlamayayım. Peki ver dedim ben. Ya Allah diye girdim ama yani bilmiyorum <laughs> acaba sesim gidiyor mu gitmiyor mu? Sonra haber geldi ki ilk başta gidiyormuş gibi. Çünkü mikrofon hattından konuşuyorum. Abi birazdan o hatlar da gitti. Yani makine tam bunların lafıyla kaput, çalışmıyor, bozuk.
<laughs> Kaput.
<laughs> Kaput. Hemen neyse şeye sarıldık, telefona sarıldık, telekom hattına sarıldık. E biliyorsun valla telefondan bazen ses düzgün gelebiliyor, bazen de gelmiyor. Ama tuhaflığı nerede? Sonra tekrar Erhan'ın telefon şey hattı, mikrofon hattı açıldı ve biz basıyoruz düğmeye, kırmızı lamba yanıyor. Klasik, konuşabilirsin anlamında. Konuşuyoruz, Ankara diyor ki ses gelmiyor. Allah Allah. Bir sonrakinde ses gidiyor. Bunları yaşadık.
Peki Bülent Bey, siz aslında e, yüksek sadakatin elenebileceğini söylemiştiniz. Neye dayanarak söylemiştiniz? Bu sonuca şaşırdınız mı acaba? Tüm Türkiye çok şaşırdı çünkü bir yandan.
Hayır. Hayır. Niye? Çünkü ben yüksek sadakatin adını duyduğum vakit o okey dedim. Tamam ya, rock grubudur, niye olmasın? T R T seçmiş, peki hayırlı işler dedim. Sonra şarkıyı dinledim. E tamam, bu şarkı Eurovision'da yarışabilir ama ne vakit ki birinci yarı finaldeki rakip ülkeleri gördüm, eyvah dedim. Niye eyvah? on dokuz ülke var biliyorsun yarışan birinci grupta. Bir de o hani benim lafımla yine parayı veren düdüğü çalan beş tane ülke var. Büyük Britanya, Almanya, Fransa, İspanya, İtalya, yani en büyük katılım payını ödedikleri için onlara böyle bir kıyak diyelim yapılıyor tam tabiriyle. Onlar doğrudan doğruya final yarışıyorlar. O beş ülkeden Büyük Britanya ile de İspanya bize oy verecekler, bizim gruba. E bakıyorsun sekiz tane ülke Türkiye'ye oy vermiyor. Böyle bir adetleri yok. Düşün ki Sertab Erener birinci olurken Portekiz'den bize oy gelmedi. Yani Portekiz'de üstelik Doğu blokundan da değil yani. E sekiz tane ülke oy vermiyor. E diğer dört tane ülke daha var, onlar da şüpheli. E geri kalanlardan ben nasıl altmış puan toplayacağım da finale çıkacağım? Benim endişelerim var dedim. Yani aşabilir miyiz bunu bilmiyorum. Hatta bunu o dediğim gibi canlı yayında da söyledim. N T V'deki canlı yayında. Çocuklar da bunu algıladılar ama yapacak hiçbir şey yok yani.
Evet.
O saatten sonra neyi nasıl düzeltebilirsin? Nitekim korktuğum başıma geldi. Oy vermeyen ülkeler vermediler ve maalesef ve maalesef yıllar sonrasında finalde yokuz Cüneyt.
Sizce bu son olarak onu sorayım. Kim kazanır?
Aa, zor, zor çünkü yine Almanya'nın adı geçiyor. İşte İngiltere Blue grubu biliyorsun, yani meşhur, onun adı geçiyor. Azerbaycanlılar çok şeyler, iddialar onların ama artık geçiyor yani. Şu anda böyle tam olarak koklanmış bir birinci yok burada.
Evet.
Benim de laf aramızda yok. Yani belki de ancak Cuma günü akşamleyin son provayı izlediğim vakit, ciddi provayı, belki ondan sonra bir kanaate varacağım diye düşünüyorum. Ama ben yokum, ona üzülüyorum.
Peki Bülent Bey, evet. Siz cumartesi akşamı yine de sunacaksınız ama Eurovision'u canlı olarak.
Evet, evet, evet.
Umarız bu sefer kazası belası geçer. Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar Cüneyt. Sağ ol kardeşim.
Sağ olun.